Bursa'nın dağ bölgesi olarak adlandırılan Keles, Orhaneli, Harmancık ve Büyükorhan ilçelerinin köylerinden Bursa'ya göç eden aileler yüzlerce yıllık gelenekleri unutulmasın diye Tahtakale semtinde bulunan Dağder binasında her hafta Salı Danışığı Gecesi düzenliyor. Salı Danışık Gecesi bu hafta Kurban Bayramı nedeniyle geleneksel hale gelen bayramlaşma danışığı gecesi oldu. Düzenlenen programa Dağder Başkanı İsmail Aydoğdu, Büyükorhan Belediye Başkanı Kamil Turhan ve Orhaneli Belediye Başkanı Ali Osman Tayır da katıldı.
Bayramlaşma programları genelde neşe içinde geçer bizde. Bugün de böyle oldu. Öyle olması lazım. Bayram zaten akrabadan başlamak üzere komşuluk hukukundan toplumda bir dayanışmaya sebep olan bir dini vecibe. Bu bayramı da Allah'a çok şükür büyük orandaki yangın felaketi dışında ağız tadıyla geçirdik. Allah inşallah daha nicelerine eriştirmeyi nasip etsin hepimize.
Ben de sizlerin geçmiş Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim teşrik tekbirlerimizi, kestiğimiz kurbanlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi kabul ve karin eylesin. Rabbim inşallah bu birlik ve beraberlik içerisinde daha nice nice bayramları bizleri eriştirsin inşallah.
Tabii bayramlar bizim kültürümüzde de inancımızda da önemli bir yer tutmakta. Bu anlamda bizim birlik beraberliğe en çok ihtiyacımız olan günlerde yaşıyoruz aslında. İnşallah bu bayram vesilesiyle ve bu bayramlaşma vesilesiyle birlik beraberliğimiz daha da artar, daha da pekişir.
Geceye katılan konuklar oyun havaları eşliğinde oynanan yörük oyunlarıyla keyifli bir akşam geçirdi.